keza Necati Gökhan karşısında Çavsic yanında ceza alanında Alper var 3 Fenerbahçeli döndürmedi onu şimdi sağ taraftan Veysel hata katıldı ortasını yaptı bir vuruş ve gol Eskişehir Spor Teyo ile öne geçti maçın 17. dakikasında değerli futbol severler Aykut Kocaman Böyle izledi pozisyonu Ersun Yanal kurmaylarıyla konuşuyor hemen bir müdahalede bulunmak için Dede'yi yanına çağırdı. 17. dakikada Teyo ile 1-0 öne geçti Eskişehir Spor. Kaptanıyla Dede ile bir şeyler konuştu. Ersun Yanal golü farklı açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Veysel kaleye de vurabilirdi orta yaptı. Teyo dokundu. Topu alana yolladı. Şimdi Mehmet top aldı. Sağında Gökhan ona doğru. Dede karşıladı. Orta geldi. Kayt ikinci hamle. Gol pozisyonu ve gol. Beybol'un golüyle skora dengeyi getirdi Fenerbahçe. 32. dakika. Şimdi durum 1-1. kez sevinme sırası Fenerbahçelilerde. Bu kez Aykut Hoca yanına bu alanda birbirlerine sarıldı. Artık heyecan dorukta değerli futbol severler. Bir top, bir kale. Penaltı atacak futbolcu ve kaleci. Christian Baroni topun gerisinde. Kalede Bofen dikkatli. Seri penaltı vuruşlarında ilk sıra Fenerbahçe'nin. Hüseyin Göçek son kontrollerini yaptı. Volkan ceza sahasının dışına çıktı. Onun duracağı bölgeyi şimdi yardımcı işaret etti. Christian Baroni topun gerisinde. Bofen Hüseyin Göçek işaretini verdi. Christian Baroni topun üzerine geliyor. Baroni vurdu ve gol. Christian Baroni ile Penaltı vuruşlarında 1-0 öne geçti Fenerbahçe. Barani direğe çarptırma hakkında maç sırasında kullandı. Aynı köşe yaptı gene. Diego geliyor. Volkan kaleye doğru hareketlendi. Çok sert ve düzgün vuruşları olan bir isim. Brezilyalı futbolcu topu beyaz daireye koydu. Volkan şimdi yerine aldı. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Diego geldi topu ağlara yolladı. Penaltı vuruşlarında da bir birlik beraberlik var. Volkan köşeyi bilmiş ama müdahaleyi yapamamış. Şimdi Kite geliyor. İkinci penaltı vuruşu. Fenerbahçe'de Dirk Kite topun gerisindeki isim. Bofen yine geçti kaleye. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Kite vurdu 2-1 yaptı. Kite'in golü Fenerbahçe bir kez daha öne geçti büyük heyecan penaltılarda da devam ediyor. Şimdi Necati Ateş hareketlendi Eskişehir Spor'da. İkinci vuruşlar Eskişehirspor'da Spor'da Necati aldı topu. İlk tercihler hep tecrübeli ustalar oldu. İki teknik adam adına da. Necati topu beyaz daireye koydu. Volkan kalede dikkatli Hüseyin Göcek işaretini verdi. Necati vuruşunu yaptı Volkan. Volkan çıkarttı. Volkan çıkarttı. Fenerbahçe penaltılarda. da ikinci vuruşlar sonunda 2 bir önde. İşte Necati'nin vuruşu, Volkan'ın kurtarışı. Pierre Vebo geliyor. Üçüncü vuruşlar için işte Necati çok üzgün. Arkadaşları hemen gitti onu teselli etmeye. Vebo penaltı noktasına koydu topu. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Bofen kalesinde. Vebo fazla açılmadı. Vebo! 3-1 oldu durum. Chausic genç bir oyuncu. Ocakta geldi değil mi Chausic? Ender. Arada, Arada geldi. Ara transferdi. Evet. Heyecan Doğru'da Şükrü Saraçoğlu'nda. Volkan kalesinde Chausic topu penaltı noktasına bıraktı. Chausic vurdu topu dışarı yolladı. Chausic topu dışarı yolladı. Fenerbahçeli futbolcular kenetlendi yedeklerle birlikte Mehmet Topuz topun gerisinde 3-1 skor 4. atış atarsa bitecek Mehmet Topuz vurdu ve Fenerbahçe 4-1 yaptı Fenerbahçe finale yükseldi penaltı vuruşları sonunda geçtiğimiz yıl Kayseri Sporu sat dışı bırakmıştı. Bu yılda Eskişehir Sporu geçerek adını final